İşte bu İskenderun'umuzun kurtuluşu, şanlı ordumuzun İskenderun'a girişi kutlu olsun. Festivalleri yapmaya devam edelim mi? Koray Avcı gelsin mi? A P O gelsin mi? Ekin Uzunlar gelsin mi? Sizler istedikçe bizler sizlere getirmeye kendimizi görevli kılıyoruz.
Hatay benim şahsi meselemdir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu ortaya koyduğu o vizyonla Hatay Devlet Meclisi'nin kıymetli idarecileri, bizim de evlatları olmakla iftihar ettiğimiz o kutlu kadro Hatay'ın ana vatana dahil olmasını temin etti. Hepsini rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Yaşasın Hatay, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Ne verdin ne var dünya, kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya, adaletin bu dünya. Ne verdin ne var dünya, kötülerinsin sen dünya. Hoş geldin, sefa verdin. Yuh yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh. O kadar tatlı görünüyorsunuz ki, ma aile buradayız. Evimize, soframıza hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Muhtemelen aranızda daha önce sahnemizi izlemeyenler olmuştur. O yüzden size ufak bir tanıtım yapacağız. Ama ilk olarak orkestram ritim tutmayı ve alkışı çok sever. Kısa durmam, fazlasıyla abartır sahneyi, uzatırım. O yüzden sahne bitene kadar gitmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu gece sahnemizde misafirlerimiz var. Bizi yalnız bırakmadılar. Önce onların isimlerini sayalım. Efendim, alkışlarınızla Neşet Ertaş, Müslüm Gürses, Ahmet Kaya, Zeki Müren, Müzeyyen Senar.
Barış Manço, Cem Karaca, Kazım Koyuncu, Kayahan. Yine söyle. Yarım kalan sevgiye, şu emaneti gülmeye, yaşamadan ölmeye itirazım var. Ben hep yenilmeye mahkum muyum? Ben hep ezilmeye mecbur muyum? İtirazım var bu yalan dolana. Benim şu dertlere ne borcum var ki? Tuttu yakam bırakmıyor. Benim mutlulukla ne sorun var ki? Bana cehennemi aratmıyor.